Fenerbahçe'nin Serdar Dursun'u kadrosuna kattığını söylemiştik sevgili izleyenler. Şimdi detayları almak üzere A Spor spikeri Kerem Canbulat telefon attığımızda. Kerem, neler anlatacaksın bize Serdar Dursun transferine dair?
Sinem Ökten, teşekkür ediyorum. Serdar Dursun aslında çok uzun süredir takip ettiğim bir oyuncuydu. Daha önce Türkiye'de Eskişehirspor, Denizlispor, Karagümrük ve Şanlıurfaspor forması giymişti ama daha çok ikinci ligde Karagümrük performansıyla adından söz ettirmeye başlamıştı. Zira Türkiye Kupası'nda onun oynadığı bir maçı anlatıp bu oyuncu neden bu ligde oynuyor acaba diye düşündüğümü hatırlıyorum. Sonrasında Bundesliga 2'ye Fürth'e transfer oldu ve Serdar'ı yıllar içerisinde takip etmeyi sürdürdüm. Açıkçası kariyerini nereye doğru götüreceğini fazlasıyla merak ediyordum. Fürth'teki ilk sezonu iyiydi. İkinci sezon çok istediği süreleri bulamadı. İstediği forma şanslarını bulamadı ama son 3 sezonda Darmstadt'a geçtikten sonra performansını sürekli olarak arttırdı. Geçtiğimiz sezonda Bundesliga 2'de 27 golle gol kralı oldu ve gerçekten çok çok dikkat çeken bir performans sergiledi. A Milli Futbol takımımız için de açıkçası düşünülmesi gerektiğine çok inandığım oyunculardan bir tanesiydi. Bu yılda sözleşmesinin bitiyor olması sebebiyle iyi bir transfer yapacağı muhakkak gibi görünüyordu Serdar Dursun'un. Özellikle Union Berlin'in adı bu transferde fazlasıyla öne çıkmıştı. Bundesliga'da oynama ihtimalinin çok güçlü olduğu düşünülüyordu, konuşuluyordu ama oyuncuyu Fenerbahçe kadrosuna kattı. Özellikle bonservissiz olması, yabancı kuralındaki değişiklikler sebebiyle çok çok olumlu bir transfer yaptığını Fenerbahçe'nin düşünüyorum. İdeal 11 santraforu olarak da kullanılabilir. Rotasyon içerisinde de Sarı lacivertli takımda şans bulabileceğine inandığım bir oyuncu.